Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Red Lale Koleji'ni tanıtacağım. Yani vlog çekeceğim benim. Umarım Justin beni okula alır. Ve bu arada bu ilk Toca Life videom. Umarım tutar yani. Umarım beğenirsiniz ve çok uzatmadan başlayalım. Nereden başlasam çok kararsız kaldım. Neyse şu taraftan başlayalım. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi böyle pano var. Her okulda olduğu gibi. Böyle dolaplar var. Her okulda olduğu gibi. İçlerine bakacağım. Böyle. Gayet güzel ya. Böyle dolaplar. Hemen hızlıca geçeyim buraları. Hemen yan tarafa geçelim. Burada ise resim odası var. Bence gayet güzel. Çekil lan. Böyle fırçalar var görüyorsunuz. Çok güzel. Şöyle. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum valla. Şurada da guaj boya var. Bende de var bu arada. Bu guaj boyalar her gün resim yapıyorum. Neyse şimdi diğer tarafa geçelim. Bu arada bahçeyi tanıtmayı unutmuşum. Bahçe böyle. Gayet büyük bir bahçe bana göre. Şimdi dolaplar var gene burada gördüğünüz gibi. Böyle içi de çok güzel. Sade dolaplar işte. Aşk kokuşko dolabı en sondaki. Burada da yangın tüpü var gördüğünüz gibi. Şimdi sınıfa geçiyorum. Sınıf 10 kişilik bu arada. Az önce saydım. Böyle yani o kadar da büyük bir sınıf diyemem ama çok güzel, böyle tahtayı falan da boyayabiliyoruz. Şu benim köşem arkadaşlar burası. Şu an oturduğum yer bana göre mükemmel bir yer yani. Justin beni buraya koy. Evini bulurum. Neyse arkadaşlar şimdi ikinci kata geçelim. İkinci katta görüşürüz. Evet arkadaşlar ikinci kata geldik. İkinci kat bayağı dolu gözüküyor. Hemencik başlayalım. Buraya posterler falan asmışlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Yani burada da bir tane suluk var işte. Böyle dolabın içi bayağı güzelmiş bana göre. Yani bu arada bu boş benim dolabım yani. Boş dolabı hemencik kaptım. Daha sonra böyle korkunç bir dolap var. Böyle tuvaletler var görüyorsunuz. Böyle buradan pet makinesi var. Ben hepsini bitirdim arkadaşlar. Burada da bir tane kız var yani. Neden burada oturduğunu ben de bilmiyorum. Lavabolar falan var işte. Evet hemencik diğer yere geçiyoruz. Fıtı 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 fıtı. Daha sonra burada böyle bir yer var. Burada malzemeler falan var. Şurada gizli yer var arkadaşlar. Şu an onun kartının nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Burada böyle malzemeler falan var gördüğünüz gibi. Yani mükemmel ötesi. Yani bayılıyorum. Aa, futbol topu. Bakalım sekiyor mu? Çok da iyi sekiyormuş lan. Neyse. Güzel. Burada büyük bir tane spor salonu var. Gayet iyi bu arada. Bayıldım. Şimdi sıra 3. katta. 3. katta görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi 3. kattayız. Yani son kattayız. Burada müdüre hanım var. Merhaba. Merhaba kızım. Evet. Burada ise rehberlikçinin odası var. Gördüğünüz gibi bayağı renkli. Köpek! Evet, köpekleri çok severim arkadaşlar. Beni tanıyan tanır. Burada temizlik malzemeleri var gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Burada güzel işte. Burada gazete mi ne bir şey yapma yeri var işte. Buranın adını ben de bilmiyorum. Yani eğlence alanı gibi bir yer işte arkadaşlar. Neyse. Şimdi sıradaki kantin var. Bayağı güzel bu arada kantin. Ay acıktım. Bir dakika bekleyin. Ham! Evet, tadı da çok güzelmiş arkadaşlar. Bayağı sevdim. Burada okulun son olarak terası var. Bayağı güzel bir teras arkadaşlar. Yani okul böyle. Bence gayet güzel. Umarım Justin beni okuluna alır. Çünkü yani bayağı beğendim. Ve benim eğer Justin beni okuluna alırsa çok büyük bir hayalim gerçekleşmiş olur. Yani Justin beni okuluna al. Ne olur. Yoksa evini bombalarım Justin. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay. Sonraki videoda görüşmek üzere ballı turtalarım.